Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su, Kulp ilçesinde düzenlenen malzeme dağıtım törenine katıldıktan sonra esnaf ziyareti yapıp mahalle muhtarları ve vatandaşlarla bir araya geldi. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Su, Kulp ilçesinde sert kabuklu meyve yetiştiriciliğini geliştirme projesi kapsamında Büyükşehir Belediyesi, GAP İdaresi ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün işbirliğiyle yetiştiricilere dağıtılan meyve bahçeleri ihata malzemeleri için düzenlenen törene katıldı.
Olacak abi. Aynen öyle. Böyle, böyle.
Törende yaptığı konuşmada Valilik ve Büyükşehir Belediyesi olarak birçok hizmeti hayata geçirdiklerini belirten Su, Büyükşehir Belediyesi olarak Kulp ilçesinde önemli işler yaptıklarını dile getirdi.
Kulp'ta ne yaptık? Son iki yıl için söylüyorum. doksan sekiz üreticimize Kulp'ta beş yüz otuz üç dekar alanda yirmi bir bin dokuz yüz yirmi bir fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Bunların içinde fıstık çöğürü var, badem var, ceviz var. Şimdi ne yapıyoruz bugün toplandık? Şimdi bu bahçeleri tesis ettik. Tamam. Ama şimdi bir de bunların korunması da lazım. Kapama bahçe yaptık. Doğru mu? Onun için de ne dağıtıyoruz bugün Allah izin verirse? Bu yaptığımız bahçelere tel örgü, beton direk, payanda, bunların da bugün Allah izin verirse şimdi dağıtımını gerçekleştirmiş olacağız.
Daha sonra esnaf ziyaretine başlayan Su, esnafla sohbet edip taleplerini dinledi. Esnaf gezisi sırasında kendisini takip eden çocuklara oyuncak hediye edip bakkaldan aldığı dondurmaları ikram etti.
Altı, yedi, sekiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Esnaf ziyaretinin son durağı olan kıraathaneye geçen Su, burada mahalle muhtarları ve vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşların sorun ve taleplerini not alan Su, ivedilikle çözülmesi gereken sorunların çözülmesi için ilgililere talimatlar verdi.
Ama Allah'a şükürler olsun ki ülkemizde
Kulp'a bağlı Ağaçlı köyünde bulunan İpek İplik Üretim Tesisinde incelemelerde bulunan Su, daha sonra Lice ve Kocaköy ilçelerine geçti. Su, Lice ve Kocaköy ile kaymakamlıklarını ziyaret ederek ilçelerle devam eden çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
sekiz yüz ile bin beş yüz metre aralığında tek parça bir ip var orada.